Bir topluma bakın. İnsanlar Allah'a ortak koşuyorlar. Allah'a ortak. Allah'ın hakkı olan şeyleri Allah'ın dışında başkalarına veriyorlar. Kendi şeyhine, kendi efendisine, kendi partisine veriyor. Ve işin sonunda ne zannediyor biliyor musunuz? Bu yaşamış olduğu şeyi din zannediyor. Sebep? Çünkü dini araştırmamış. Allah'ın kitabına bakmamış. Allah benden ne istiyor, bana ne emrediyor? Acaba Allah'ın benden istediği din bu mudur? Hakikaten ibadet bu mudur? İnsanlar bakmıyor. Ondan dolayı yaşadıkları şeyi din zannediyorlar. Ve sen konuştuğunda benim dinim böyle değil diyor. Ben dini böyle bilmiyorum diyor. Niye? Çünkü dini böyle zannediyor. Allah'ın size emrettiği dini araştırın. İnsanların yanındaki dini değil. Dininizi araştırın ki Allah'ın size emrettiği o dini yaşayasınız. Eğer dininizi araştırmazsanız, dininizi bir köşeye bırakırsanız sapıklık içerisinde yaşar ve o sapıklığı da din zannedersiniz.